Gelin, bulaşıkları bitirdiysen şu camları da sil. Yerleri de sil. Halıları şöyle çırpıver. Tamam ana, hemen yapıyorum. Akşam yemeğine ne yapacaksın? Ben bir şey yapamam. Benim her yerim ağrıyor. Tamam ana, sen ne dersen o. Sen bugün şu yerleri sildi. Yerlerin daha halen pis. Temizlenmemiş. Ben seni boşu boşuna mı gelin diye aldım? Benim işimi gör diye aldım. Oğluma da eş ol diye aldım. Şöyle yüzüne bakıyorum da hiç yorulmamışsın. Elimi üfle de işe yara. Üfüleyim ana. Ha, bas şöyle bas bas. Bir işi de becer kız. Kızım kahvaltı hazırlamadın mı? Ay kaynana hiçbir şey yapamam vallahi. Bütün gün kafam ağrıyor. İyi ben gideyim o zaman. Yeter artık şu saçımı süpürge yaptığım size. Hiç umursamıyorum vallahi. Bana az bir çektirdi. Gelin evin camları yerleri silinecek. Kalk da bana bir yardım et. Sen yap kaynana. Ben gidiyorum o zaman. Git git. Ben gidiyorum o zaman. Git. Ay biri söyleniyor gidiyorum diye. Zamanında değerim kıymetim bilinmedi. Olacağı o işte.